Ya arkadaşlar, gerçekten çok özür diliyorum. Video kendi kendine kapanmış çünkü. Bakın orada kapandıysa ve anlamadıysanız şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. En son bakın My Portfolio'ya geliyoruz arkadaşlar, tamam mı? Şu an yok diyor, tamam mı? Burada bizim her şeyi benim dediklerimi yaptıysanız burada bir normalde şey olacak arkadaşlar. Buna tıklıyoruz normalde. Sonra hatta ben size bir daha göstereyim isterseniz. Bir daha gösterebilirim yani. Bir sorun olmaz gerçekten. Çünkü zaten kolay. Geri geliyorum. Arkadaşlar bakın, kırmızı üçgenlere tekrar söylüyorum, yapmayın yani. Yapanlar olur diye düşünüyorum çünkü yapmayın gerçekten. Çünkü işe yaramaz yani, ben kendim için söylemiyorum. Bakın şu yeşil üçgenlerden bir tane mesela Burger Shot'ı seçtim ben. Böyle yeşil üçgenlerden istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. İstediğinizi seçebilirsiniz. Bakın burada buy yazıyor ama kapalı kendisi. Bakın tıklayamıyoruz. Burayı arttırıyoruz arkadaşlar. Basılı tutarak bakın. Basılı tuttuğumu göstermiştim önceki videoda. Çok şey oldu ya. Kendiliğinden kapandı arkadaşlar video. Özür diliyorum sizden gerçekten. Bakın hala devam ediyor. Şimdi başladı milyona. Ve tam olarak bitti. Şimdi arkadaşlar buy diyoruz. Alın arkadaşlar, sorun yok. Yine zaten para kazanacağız. Continue. Bakın 5 dolarım kaldı. Bir şey dedim mi? Hayır. Çünkü böyle olması gerekiyor. Sonra her şeyi kapatıp arkadaşlar yat. Yat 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 yat. Uyu uyu uyu. Burada uyuduktan sonra arkadaşlar kaydetmenize illaki gerek yok yani. İster kaydedin, ister kaydetmeyin arkadaşlar. Yani ikisinde de olur ama arkadaşlar sakın mesela bu bir kayıttasınız. Father Son diye bir kaydınız var. Oraya geçmeyin. Zaten olmaz arkadaşlar. Olmayacağını siz de bilirsiniz zaten. Bir daha oyun baştan oraya doğru başlıyor. Yani yapmayın. Hoş olmaz, hoş. Hoş olmaz gerçekten.
Dediğim gibi save alabilirsiniz. İsterseniz almayabilirsiniz. Almadan da uyuyabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Kalktıktan sonra telefonu yine açıyoruz. Bakıyoruz, acaba yeşil üçgen olmuş mu orası yine. Bakıyoruz, My Portfolio'ya geri geliyoruz arkadaşlar şurada. Bakın, yeşil üçgen olmuş Burger Shot. Olmamışsa bir daha yatıyoruz. Uyuyoruz. Tekrar geliyoruz arkadaşlar. O zaman olmuşsa yine, olmamışsa yine uyuyoruz. Öyle. Sell al diyoruz bakın. Confirm ve 41 milyon oldu. Bakın, 1 milyon arttı. Gördünüz mü? Bu şekilde arkadaşlar para kasabilirsiniz. Ben bu şekilde bir sürü para kasacağım şu anda. Gerçekten. Kafaya taktım. Önceki videoyu kesinlikle izleyin arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey anlamazsınız bir tek bu videoyu izlerseniz. Yani anlayabilirsiniz belki de, nereden gireceğinizi bilmeyebilirsiniz yani. Onun için bye bye.